Selin?
Çiğdem. Çiğdem.
Kızım senin ne işin var burada? Yürü yürü yürü, yukarı çıkaracağım seni, yürü hadi. Hadi. Bizim ev sahibi köyde, Eylül'e kadar gelmez. Ev senin yani kanka. İstediğin gibi takıl. Tabii yengeme yakalanmadığın sürece. <laughs> Aynı bizim Gülümser teyzeye benzemişsin. Kanka bu halde yakalansan da kimse fark etmez, merak etme.
Dalga geçme.
Niye? Siz bana senin daracık pijamaları giydirip kafa kırarken iyiydi ama. Ay şöyle be. Yüzün gülsün azıcık Selin'im. Sen anlat bakayım. Peder Bey'le niye kapıştın?
O it Mehmet nerede havlayacağını, nerede susacağını öğrendi artık. Gerekirse gene veririz dersini. Öyle değil mi Ünal?
Mehmet konusunda endişelenme. Eğer uslanmadıysa o zaman bu meseleyi eski usulle çözer, geldiği yere bir kez daha yollarız.
Anlatacağım. Ama kimseye bir şey söylemeyeceksin. Söz ver.
E şimdi ayıp ettin kanka. Biz senin sırrını açık edecek kadar çiğ miyiz? Sen anlat bana, rahat ol. Sabah şeriflerin hayır olsun kanka.
Günaydın.
Günaydın. Bak sana kayıntı getirdim. Hadi yumul da aklın kellene gelsin.
Sağ ol Çiğdem. Hiç canım istemiyor.
Canına tükürürüm ha. Yiyeceksin. Vallahi yengeme çaktırmadan araklayana kadar 8 takla attım.
Ya cidden canım istemiyor. Midem bulanıyor biraz. Ateşim de var galiba.
Ulan amma nazlandın be. Dur bakayım. Selin? Sen harbiden yanıyorsun. Dur ben şimdi bir sirkeli bez hazırlayayım. Bir de nane limon kıvırtırım. İçince hiçbir şeyin kalmaz. Ben de gitmem bugün okula. Takılırız beraber ha.
Olmaz. Seni okulda görmezlerse direkt şüphelenirler. Sen okula git. Kimseye de bir şey belli etme, tamam?
İyi de ben seni böyle bırakamam ki kanka.
Ya iyiyim ben, merak etme. Biraz uyurum, düzelirim. Seni görmezlerse harbiden şüphelenirler.
İyi peki. E tamam bak o zaman ben telefonu senin yanına bırakıyorum, tamam mı? Arayınca aç ama ha, aklım sende kalmasın.
Tamam.
Ha şey benim sesimi dinle ondan sonra aç ama. Şimdi başkası başkası arar, boşu boşuna enselenmeyelim.
Olur.
İyi.
Arkadaşlar, Selin'den haber alan kimse yok mu?
Ona Egemen'e sormak lazım. Selin onun yüzünden ortadan kayboldu.
Ne diyorsun lan sen? Benimle ne alakası var?
Senin yüzünden tabii. Kızı milletin içinde fırçaladın, o da bastı gitti.
Saçmalama lan. İlk defa mı tartışıyoruz?
Çocuklar sakin olun.
Aga. Sadece tartışmadınız. Ayrıldınız siz. Bitti o iş.
Ne yapıyorsunuz? Oturun yerlerinize.
Sana ne oluyor lan? El alemin derdi seni niye geriyor oğlum?
Mevzunun içinde siz olunca geriliyoruz birader.
Sen şöyle gelsene, ben bir gevşeteyim seni, gel.
Hey! Kendinize gelin.
Eğer o kızın başına bir şey gelirse...
Selin'in başına gelen en kötü şey seni tanımasıdır.
Selin öyle demiyor ama. Belki bir gün...
Ayrılın! Ayrılın!
İclal Hocam ne oluyor burada?
Hiçbir şey olmuyor. Yok bir şey hocam.
Oturun yerinize. Oturun. Arkadaşlar, Selin'in yerini bilen, gören varsa lütfen söylesin.
Evet çocuklar, dün geceden beri perişan olduk. Biliyorsanız lütfen.
İclal Hanım, ne oluyor?
Selin ortada yok. Dünden beri haber alınamıyor.
Çocukların haberi yok muymuş?
Maalesef.
Merhaba. Merhaba efendim.
Merhaba.
Kusura bakmayın, yeni öğrendim. Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
İlan verdiniz mi?
Yok, karakola haber verdik.
Bir müsaade eder misiniz?
Tabii, buyurun.
Sağ olun. Herkes cep telefonunu çıkarsın.
Okula telefon getirmek maalesef yasak Mahir Hocam.
Çıkarın cep telefonlarınızı arkadaşlar. Selin'in hayatı söz konusu olabilir. Şimdi herkes internet hesaplarından Selin'in kayıp olduğu bilgisini paylaşsın. Ne kadar çok kişinin haberi olursa o kadar çabuk buluruz Selin'i.
Çito. Yazsana kızım sen de.
Tamam ya, ben ne yazacağımı düşünüyorum. Dön önüne sen, hadi hadi.
Sizce bu bir işe yarayacak mı?
Daha önce denedim, yarıyor müdür bey. Ha, yalnız bize bir de Selin'in fotoğrafı lazım.
Sağ olun hocam. Arkadaşlar ikili üçlü gruplara ayrılın. Mümkün olan her yere asalım. Siz alın bunu. Sen de bunu al. Siz de bunu alın.
Ben de bunları alayım.
Peki hocam. Buyurun.
Süleyman sen benimle gel.
Vallahi mı?
Hadi çabuk.
Oğlum yeter lan.
Ver be abi.
Ne yapıyorsun?
Oğlum bari buradan kaybolmasın. Ya.
Hadi yürü, hadi yürü ya.